Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın birbirinden özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuz Baba dizisinin setinde oyuncu arkadaşıyla birlikte özel paylaşımlar, özel görüntüler sizler için paylaştı. Ve bu güzel ve özel ve en muhteşem kareleri, yepyeni görüntüleri sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de kanalımıza destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.